Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de sizlerle birlikte soğuk veya sıcak so soğuk veya sıcak parkuruna girdik arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Oo arkadaşlar burada başladım. Çok güzelmiş la. Şu karakterimize birleşelim. Arkadaşlar ben bu parkuru çok sevdim. Çok güzel böyle görüşmeli bir parkur. Buradan başlıyor. Burada Y T bir sürü kanal yönetimi. Oo harika arkadaşlar ya burası. Buraya bini bini bini. Arkadaşlar şuna bakın, harika şeyler var burada. Yatak. Benim böyle bir yatağım olsaydı ne yapardım acaba? Oo, şuna bakın. Neyse hadi gelin başlayalım. Şuraya bakalım, bakalım, bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Bir, iki, üç başladık arkadaşlar. Hop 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 hop. Aa burada bir şey varmış. Bunlardan almak istiyorum ben. Bir tane daha alayım. Tamam. Hop hop. Hop hop hop. <sighs> Hoppa. Hop. Kolaymış ya bu parkur. Oy oy oy. O. Bir şeyde oy, yanlış yere gidiyormuşum. Ben yanlış yere gidiyorum. Salle. Salle salle. Salle salle. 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 Ay <laughs> arkadaşlar yatağa bindim. Salle salle. Salle salle. Ya düşüyorum ya. Allah salle. Allah salle salle. Merhaba salle. Merhaba salle. Check point, check point, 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 point. Zom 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 mom mom. Zom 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 mom mom. Zom mom mom mom.
Checkpoint yokmuş. Ne yaparız acaba? Bakalım. Ay. Checkpoint yokmuş. Ne yaparız acaba? Bakalım ne varmış burada. Checkpoint için ne varmış? Checkpoint için ne varmış? Hop, hop, hop. Bir gün Mert beni olmuştum. Süpürgemle gökte uçuyordum. La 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 derken bir kız geldi. Her şeyi mahvetti. Ay, işi yeşilde yürüyemiyorduk. İşi çıktı karşımıza. Ne şarkıcı oldum ya. Hop hoppala zıpla zıpla. Şuradaki balonları alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Oy düştüm. Ya alamıyormuşuz ya. O balonlardan alsaydık çok güzel olacaktı. İç iç zıpla. Ay iç iç dedim. İç dedim. Zıpla dedim. İç iç. Zıpla zıpla. Ay. İç iç. Oo yamuk yamuk. Yamuk yamuk. Ay düştü. Ay. Nereden ya? Nereden gidiyor lan? Nereden gidiyor lan bu? Buradan gidiyor. Kış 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 yamuk. Yamuk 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 yamuk. İşte bu. Bunlardan biraz daha alayım. Bakayım ne işe yarıyor. Bakayım bakayım bakayım. Hmm. Ee, ee, hiçbir şey olmadı. Ee, ne haber? Ee, oy düştük. Ee, ne haber? Ee, ee, ne haber? Ne yapıyorsun? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Oo, bende bunlardan var, bende bunlardan var ama kullanmıyorum, çok kötü. Sıkışıyorum. Sıkışıyorum, yeni ev tasarladım ben. Oy bitti. Finish. Aa, buradan dinlem gerekiyor. Neyse finish. dört dakika elli saniye. Wow. Wow. Wow.
Tekrardan şu karakterle görüşelim. Wow. Wow wow wow. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar, hoşçakalın. Bye bye.